Merhaba, iyi günler. Seçime bir gün kaldı. Ve e, yasaklara, Yüksek Seçim Kurulu yasaklarına da iki saat var. Bu seçimden önce yaptığım son yorum olacak. Daha sonra, yarın seçim yasakları kalktıktan sonra... E, medyaskop canlı yayınında bayağı uzun uzun konuşacağız. Sonuçlar geldikçe onları da yorumlayacağız. Ama şimdiden, ben bir süredir zaten dile getiriyorum başkanlığı seçimlerini Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını düşünüyorum. Muhtemelen birinci turda kazanacak. Bunun her geçen gün bu ihtimalin arttığı kanısındayım. Özellikle Muharrem çekilmek zorunda kalmasıyla beraber iyice e, daha fazla öne çıktığını düşünüyorum. E, Sinan Oğan'ın tek başına e, seçimleri ikinci tura bıraktı, bıraktırabileceği kanısında değilim. Ama tabii ki e, %100 emin olmak diye bir şey söz konusu olamaz. Eğer seçimler ilk turda biterse hemen hemen tüm kamuoyu araştırmalarında önde giden isim Kemal Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla onu kazanacağını söylemek mümkün. İkinci tura kalırsa da yine aynı şekilde artık buna kesin bir şekilde Kılıçdaroğlu'nu kazanacağını 15 gün içerisinde Erdoğan'ın yapıp edeceği yolunda çok şeyler var, çok sert şeyler söyleniyor, olağanüstü şeyler söyleniyor. Her ne yaparsa yapsın, aleyhine çalışacağını ve aradaki farkın artacağını düşünüyorum. Sonuçta Erdoğan devri artık kapanıyor bana göre. Bunu söylemek benim için kişisel öykümde, serüvenimde ayrı bir yeri var. Zira... ...gazeteciyle 85 yılında başladım. İslami hareketler çalışmaya başladım ve dolayısıyla Refah Partisi'nde çalışmaya başladım. 94 seçim öncesinden itibaren Refah Partisi'nin yükselişini dile getirdiğim için çok eleştiri almıştım. Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilme ihtimalini söylediğimde de aynı şekilde Refah Partisi'nin birinci parti olma ihtimalini söylediğimde de yani Erdoğan geliyor dediğimde insanlar inanmadı. Bir süre bir süredir de Erdoğan gidiyor diyorum. Yine insanları ikna etmekte zorlanıyorum. Olabilir. Dün olduğu gibi bugün de benzer bir deneyim yaşıyor olabilirim. Bu aslında keyifli de bir şey. Sonuçta bir dönemin açıldığına ve şimdi o dönemin kapanıyor oluşuna tanıklık ediyorum bir gazeteci olarak. İstanbul'daki son büyük mitingi izlemem de büyük ölçüde bu motivasyonla oldu Erdoğan'ın mitingini, bunun bir tür veda mitingi olduğunu düşündüm hala o görüşteyim. Erdoğan devri artık kapanıyor. Yapılan teoriler, teorileri vesaire bunların hepsi anlamsız bana göre. Yok bırakmaz, yok şu olur, yok bu olur. Kendisi de dün bir yayında söylemiş, demokratik yollarla gidiyorsa onu kabul etmekten başka bir seçeneği yok Peki neden böyle oluyor? Ee, bu konuda bir kağıt aldım ve üzerine yazmaya başladım bayağı bir doldu ve bir yerden sonra da prene bastım ee, Aslında e, gerekçeleri sıralarken aldığım notlar bunların büyük bir kısmını burada kaç yıldır söylüyorum Erdoğan'ın krizinden bahsediyorum yönetememe krizinden bahsediyorum. Erdoğan'ın şapkadan tavşan çıkarma imkanı kalmadığını, aslında elinde şapka da kalmadığını söylüyorum. E, ve birtakım başlıklar, mesela tek adam olan Erdoğan'ın yalnızlaştığını ve çevresi tarafından iyi beslenemediğini, halbuki AKP'nin ilk yıllarında çok daha kolektif bir iradenin olduğunu söylüyorum. AKP'nin artık bir parti olmaktan çıktığını, bir aile şirketine dönüştüğünü özellikle vurguluyorum. Ekonominin işte işinde yoluna gidememesiyle beraber artık özellikle alt gelir gruplarına dağıtabilecek çok fazla bir şeyinin kalmadığını, insanları bu anlamda kendi etrafında mobilize edemediğini ve de e, Kılıçdaroğlu'nun beşli çete diye tanımladığı ama sayıları çok daha fazla olan kesimlere e, yönelik yaptığı kıyakların artık sürdürülemez e, olduğunu düşünüyorum e, gibi bir, bir şey var. Bunları biraz daha e, özellikle seçim bağlamında tekrar açmaya çalışacağım. Başka şeyler de var. Özellikle bu seçim döneminde e, neyi yanlış, neyi doğru yaptı e, bahsinde e, birazcık konuşmak istiyorum. Ama şunu söylememe izin verin. Aslında Erdoğan 2015 Haziran ayında yenilmişti. Ve o yenilgiyi kabul etmedi. Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığında ve parti liderliğinde ülkeyi Kasım'da yeni bir seçime soktu. O arada neler olduğunu hepimiz maalesef biliyoruz ve sonra bu yenilgiyi öteledi. Ardından darbe girişimi vesaire şu bu. ...ama en büyük yenilgisini 2019'da aldı. Aslında bugünkü yenilgi 2015'te başlayan ve ertelenen... ...2019 yerel seçimlerinde taşlanan e, olayın devamı. 4 yıl sonra, 2019'dan 4 yıl sonra... ...Erdoğan'ın yerel dediği tüm ülke genelinde devrini kapandığına tanık olacağız. 2019'da 25 yıllık İstanbul ve Ankara yönetimi sona ermişti. Özellikle İstanbul, Erdoğan için çok acı bir yenilgiydi. İki kere yaptırdı seçimi. İkincisinde çok daha farklı yenildi. Ve bu kampanyasını bugün yaptığı gibi yine beka üzerine kurmuştu. Ve bunun bir şey yaramadığını orada gördü. Ama bugün yine tekrarlıyor. Bugün yine tekrarlıyor olması aslında tek kelimeyle çaresiz olduğunu bize gösteriyor. Erdoğan'ın çok bildiğimiz bir sözü var. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. İstanbul'u kaybeden de Türkiye'yi kaybetti. 2019'da. Aradan geçen 4 yıl içerisinde İstanbul'u yeniden kazandığına dair ortada hiçbir işaret yok. Bence de bu seçimin kaderini yine İstanbul belirleyecek. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminde İstanbul'da kim önde tamamlarsa o Cumhurbaşkanı seçilir diye düşünüyorum. 2019 itibariyle Ekrem İmamoğlu Binali Yıldırım'a karşı kazandı. Aradan geçen süre içerisinde bunun devam ettiğini ve Millet İttifakı'nın HDP'nin de açık desteğiyle Kılıçdaroğlu'nu İstanbul'da birinci yapma ihtimalinin çok güçlü olduğunu ve dolayısıyla da Türkiye'yi kazanma ihtimallerinin çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Erdoğan'ın İstanbul'u yeniden kazanma anlamıyla yaptığı il başkanı değişikliği vesaire bir takım kampanyalar en son düzenlediği Büyük İstanbul mitingi tabi bunların hepsinin bir anlamı var ama Büyük İstanbul mitingi de demin de dediğim gibi bir veda mitingi gibiydi. Orada o mitinge damgasını vuran yine Erdoğan'ın bu kampanya süresince öne çıkarttığı negatif dil. Erdoğan'ın kaybının en büyük göstergesi, yani neye bakarak Erdoğan'ı kaybettiğini anlıyorsun diye sorarsanız öncelikle yaptığı Bay Bay Kemal, bunlar FETÖ'cü, bunlar Kandil'den talimat alıyor gibi söylemlerin Erdoğan'ın kaybının bir itirafı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim o mitingde insanlara Kılıçdaroğlu'nun Alevi videosunu Canan Kaptancıoğlu'nun bizim kanalda Medyascope'da söylediği bazı sözleri gösterdi. Yani rakibinin propagandasını yaptı. Bu arada işin içerisine PKK'lıları frank katarak karalamaya çalıştı. Bu arada PKK propagandası da yapmış olduğunu bir şekilde söyleyebiliriz. Bu negatif kampanya en büyük kaybın en büyük göster, e, gösteren husus aynı zamanda kaybı hızlandıran bir husus. Buna karşılık Kılıçdaroğlu pozitif bir kampanya yaptı. Erdoğan bunlar gelirse şu olacak derken Kılıçdaroğlu biz gelirsek şu olacak dedi. Ve e, bununla da adım adım bir şeyi inşa etti. Bir diğer husus karalama kampanyalarının ee, tam tersi etki yaratması, kadın karşıtlığı aslında bu İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı andan itibaren başlayan bir şey. Erdoğan'ın kazancında bu 21 yıllık iktidarında kadınların rolü çok fazladır. Bunu özel olarak net bir şekilde söyleyebilirim. Ama kadın haklarına yönelik kayıtsız durum tavrı hatta bunları kadınların elinden alma yolunda attığı adımlar bence çok ciddi bir şekilde özellikle gençlerde genç kadınlarda Erdoğan'ın aleyhine bir girişmeye yol açıyor. Bir de bunun üstüne Hüdapar ve Yeniden Refah gibi kadın hakları düşmanı partileri ittifakını alarak bunu iyice katmenlendirdi. Hüdapar'ın gelmesinin ayrı bir yönü de Hizbullah meselesinden dolayı var. Hizbullah İslami kanatta da çok beğenilen bir yapı değil. Hatta büyük ölçüde nefret edilen bir yapı. E, ee, Hüdapar'a kadar Erdoğan'ın mecbur kalması kaybettiğinin göstergesi, kaybettiğini bildiğinin göstergesi ve aynı zamanda kaybı telafi etmek yerine kaybı daha da derinleştiren bir olay oldu. Onu defalarca söyledik uzatmayalım. Ancak ittifak hamreleri Erdoğan ittifakına katmaya çalıştıkları onun güçlendirmedi. Tam tersine güçsüzlüğünü gösterip güçsüzlüğünü derinleştirdi diye söyleyebilirim. Tabii ki otoriterlik Türkiye her ne kadar insanlar otoriterliğe yatkın gibi gözükse de bu ülkenin bir demokrasi geleneği var. Parlamenter sistem geleneği var. Oy verme geleneği var. 12 Eylül'ü yaşayanlar bilir. Apar topar 12 Eylül'ü de alkışladılar ama 12 Eylül'den sonra yapılan ilk seçimde de 12 Eylül'cülerin öne sürdüğü ismi değil bambaşka bir ismi Turgut Özal'ı seçtiler. Türkiye e, demokrasiye öyle yabana atan bir ülke değil Erdoğan da demokrasiyi dile getirdiği ölçüde güçlendi demokrasiden uzaklaştığı ölçüde kaybetmeye başladı ve bir diğer husus demokrasiden neden uzaklaşıyor? Çünkü iktidarını korumak her şeyden önce gelir oldu Erdoğan'a. Erdoğan için geziyle başladı bu. 17-25 Aralık'la sürdü, 15 Temmuz'la sürdü. Bunların hepsini kendisine yönelik kameralar olarak gördü ve kendisini ve yakın çevresini korumak için ipleri iyice elinde tuttu, yargıyı iyice denetim altına aldı, özgürlükleri iyice kısıtladı, demokrasiden iyice uzaklaştı. Ama onun artık bir yerden sonra faturası var ve bu fatura 2015 Haziranında gelen bu fatura 2019'da tekrar geldi ve şimdi tekrar önüne geliyor. Bu bağlamda. Kürtleri kaybetmiş olmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu seçimin kaderinde de yine Kürtler birinci derecede rol oynuyor. Eğer Kılıçdaroğlu'na yönelik bu kadar açık bir destek olmasaydı, Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimalinden bu kadar bariz bir şekilde bahsedemezdik. HDP ya da Yeşil Sol Parti ve onların dahil olduğu Emek ve Özgürlük İttifakı önce aday çıkarmayarak Ardından Kılıçdaroğlu'nu alenen destekleyerek bu seçimin kaderini büyük ölçüde belirlediler. Selahattin Demirtaş'ın Kılıçdaroğlu lehine duruşlarını da özellikle katmak lazım. Erdoğan Kürtleri kazanmak için hüdaparı kattı. Ya da Kürtlerin bir kısmını kazanabilmek için. Bunun ne getirir bilmiyorum ama götürdükleri olduğunu biliyorum. Çünkü bölgede de Hüdapar'ın e, geldiği Hizbullah geleneğinden canı yanmış çok insan var ve bu hala birçoklar için bu çok ciddi bir şekilde hafızalarda duruyor. Dolayısıyla Kürtleri kazanma açısından pek bir hamle yapamayan, bunu Öcalan'dan gelebilecek bir açıklamaya bağlayan ki o açıklamada gelmedi Erdoğan, sonuçta Kürtleri iyice itici bir takım Söylemlerle çıktı. Zaten e, MHP'nin e, şeyde e, yer alması, iktidarda ya da koalisyonda yer alması özel olarak zaten öteden beri Kürtlerle arasındaki mesafeyi açıyordu. Şimdi bakıyoruz, ne yapar ne eder kazanır algısı çoktan çöktü. İstanbul seçimlerinde de çökmüştü, 2019'da da çökmüştü. Bu sefer hala bunu yaşatmaya çalışanlar oldu ama... Ee, ...yenilmezlik algısı... ...Erdoğan kaybetmez... kaybetse de bırakmaz algısından... ...özellikle muhalefet seçmeni... ...büyük ölçüde arındı. Kendi tabanı da bundan uzaklaşıyor. Erdoğan'ı kaybedebileceği... ...fikri... ...egemen olmaya başladığı andan itibaren... ...ki kamuoyu yoklamaları... ...bunu gösterdi. Bu sefer insanlar... ...daha fazla uzaklaşmaya başladılar. Tereddütlü olanlar da... Kılıçdaroğlu'na daha fazla yönelmeye başladılar. Burada o şeyi yönetemedi. E, gücünü göstermek için başvurduğu bir takım açık ya da örtülü gözdağları, tehditler de onun aslında güçsüz olduğunu gösterdi. Sadece Erdoğan'ın değil, Erdoğan yakın çevresindeki isimlerin, mesela bir Süleyman Soylu'nun, Fahrettin Altun'un ve diğerlerinin söyledikleri her şey tehdit şeyler, uyarılar. Ee, sözüm ona uyarılar aslında bir aziyeti gösterdi ve iktidardan Erdoğan'dan uzaklaşmayı hızlandırdı. Gelecek deva Saadet Partileri'nin Kılıçdaroğlu destekli olmasını da hiç yana atmamak lazım. Sonuçta Erdoğan tabanından Kılıçdaroğlu'na gidebilecek oyları kolaylaştıran e, partiler bunlar. Özellikle Temel Karamollaoğlu'nun altını bu noktada çizmek lazım. En büyük başarısızlığı muhalefeti bölememek oldu. Muhalefeti 3 Mart'ta çok sevindi, 6 Mart'ta çok üzüldü. O İyi Parti'nin masadan kalkması ama sonra tekrar oturması. Eğer o masadan kalkma olmasaydı belki İyi Parti ile e, CHP arasındaki gerilim hala sürüyor olabilirdi. Orada 3 Mart'ta Meral Akşener bütün cephanesini kullanmış olduğu ve artık bundan uzaklaştı. Dün Ankara'da mesela Meral Akşener'i dinlerken Tandoğan Meydanı'nda ondan e, onun Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmesini e, Cumhurbaşkanı 13. Cumhurbaşkanı olarak bahsetmesini e, gülümseyerek dinledim öyle diyeyim. Çünkü asla olmaz seçilemez noktasından şimdi geldiği nokta ve bu Erdoğan'ın en büyük başarısızlıklarından birisi oldu. Bu neydi? Kendisi bir şeyleri değiştiremiyor, kendisi seçimi kazanamıyor. Dolayısıyla rakibinin oyununu bozmaktı. Ve bunun bir ikinci aşaması yani 3 Mart 6 Mart olayından sonra Erdoğan stratejisi seçimlerin ikinci tura kalması üzerine inşa edildi. Konuştuğumuz herkes ...AKP çevrelerinden herkes... E, ...hatta muhalefetin içerisinde de... ...kamuoyu araştırmacıları da... ...seçimin ikinci tura kalacağını... ...ve Erdoğan'ın bu ikinci tur... ...yani Kılıçdaroğlu'nun önde olacağını... ...ama seçimin ikinci tura kalacağını... ...ve Erdoğan'ın ikinci turda... ...işi lehine çevirebileceğini söylediler. Hatta... Bir yayın yaptım bununla ilgili. Bekir Ağırdır'la bir tartışmamız oldu. Ben ikinci tura kalırsa ne olur diye bir yayın yaptım. Ve e, Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda daha güçlü bir şekilde kazanma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Baya bir zaman oluyor. Şimdi ikinci tur hesabını yaparken en çok tabii ki Muharrem İnce'ye güvendi Erdoğan. Muharrem İnce çünkü bundan ne? Nisan ayında. Nisan ayında Muharrem İnce yüzde on ve yüzeli gözüküyordu çok kamuoyu araştırmasında. Ve bu haliyle Sinan Oğan ne alırsa alsın seçim ikinci tura kalıyordu. Ve o ikinci tur süresinde 15 gün içerisinde Erdoğan iktidarının yapabilecekleri yok dolarla oynamak yok bir takım gerginlikler vesaire ve güven arayışıyla ikinci turu kazanacağı hesabı yapılıyordu. Ve artık yapılmıyor pek. Dikkatinizi çekiyordur. Bu Muharrem İnce'nin ayrılması yani çekilmesinden önce aslında oldu. Muharrem İnce çekilmek zorunda kaldı. Kaset vesaire bunun bahanesi oldu. Muharrem İnce çünkü o yüzde onun üzerindeki ince birlere %2'lere kadar geriledi artık. Neyse öğrenme şansımız da kalmadı şu haliyle. Ama partisinin alacağı oyu göreceğiz ve onun da bir ara yüzde yedi civarında olduğu söylenen memleket partisinin bu seçimde yüzde bir alması bile bence büyük bir başarı olur. Ve şimdi Sinan Oğan'ın ikinci tura kaldırabilmesini temenni etmekten başka bir seçenekleri kalmadı. Çünkü onlar da biliyor ki ilk turda bitecek olan seçimin galibi Kılıçdaroğlu olacak büyük bir ihtimalle. Son günlerde konuştuğum bazı AKP'liler değişik kademelerden bana bir iki ankette kendilerinin önde gözüktüğünü söylüyorlar. Ama hiçbirisi yüzde ellinin üzerinde bir oyu görmüyorlar. Onu kendilerinden duyuyorum. Ve büyük çoğunlukta da anketlerin ezici bir çoğunluğunun Kılıçdaroğlu'nu önde gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla seçimi ikinci tura bırakma stratejisi ne derece akılcıydı bence çok akılcı değildi. Ama çaresizlikten bulunan bir yöntemdi. O da artık büyük ölçüde iflas etmişe benziyor. Sinan Oğan bu haliyle bırakabilir mi ikinci tura? bugün Kemal ile yaptığımız, Kemal Can yaptığımız izleyicilerle olan yayında bu soru soruldu. Orada söyledim, tekrar söyleyeyim. Artık bu şansı kalmadı. Çünkü Sinan Oğan Muharrem İnce ile birlikte ikinci tura bırakabiliyordu. Muharrem İnce'nin çekilmesinden sonra İnce'nin oylarını da alarak e, ikinci tura bırakılma bırakabilmesinin çok yüksek bir ihtimal olduğu kanısına değilim. Hatta Muharrem İnce'nin çekilmesinden sonra artık seçimi ikinci tura bırakma ihtimali iyice azaldığı için Sinan Oğan da pekala oy kaybedebilir. Bu arada kendisinin e, ikinci tura öncesi bakan pazarlığı yaparız vesaire açıklamalarının da belli bir hayal kırıklığı kendi tabanında yarattığını biliyoruz. Evet. Yine bugün Kemalle olan yayında soruldu. Erdoğan 14 ya da 16 televizyon kanalına dün canlı yayına çıktı. Biz de Ankara'dan Karayolu'yla dönerken bir dinlenme tesisinde gördük. Dolmabahçe ofisinde bir dizi insan diyeceğim, gazeteci diyeyim mi bilemiyorum. Dizilmiş Erdoğan onlara cevap veriyordu. E, bu aslında hazin bir durum. Yayında söyledim, tekrar söyleyeyim. Bir zamanlar Erdoğan AKP lideri ve başbakanken her seçim öncesi ya da referandum öncesi son yayını, cuma günü yayınını, cuma akşamı yayını diyelim. Çünkü seçim yasağı başlıyor sonra. Ee, NTV'ye verirdi ve ben de NTV'de çalışırdım. O yayınların hemen hemen hepsinde ben de soru soranlar arasında yer aldım. En son ağrıda o meşhur ama öldü efendimli yayın. Biz orada sırardık, o da cevap verirdi ve sonuçta kendine güvenen bir Erdoğan çıkardı karşımıza. Her türlü soruya cevap veren bir Erdoğan, tek bir kanala çıkıp daha öncesinde sırayla diğerlerinde de çıkıyordu tabii ama en sonuna Türkiye'nin en itibarlı o tarihteki kanalına çıkıp orada tam anlamıyla e, her türlü meydan okuyuşa açık kendine güvenen bir lider havası veriyordu. Uzun zamandır bu yok artık ve hep kendisine kayıtsız şartsız destek verenlere çıktı. Sonunda bunların etkili olamadığını görünce aynı anda hepsine birden yani düşünebiliyor musunuz on küsür kanal aynı anda hepsi birden Erdoğan'la canlı soru cevap yayını yapıyor. Her birinin birer temsilcisi orada yayın, yer alıyor. Burada demokrasi dışında her şey var. Ve aynı zamanda da Erdoğan'ın nasıl zor bir durumda olduğu var. Böyle bir yayını izleyip oradan ya Erdoğan'a vermekten vazgeçmiştim ama vereyim diyecek kaç kişi çıkar. Hatta Erdoğan'a vermeyi düşünmüyordum ama Vereyim diyecek kaç kişi çıkar. Hatta böyle bir yayını baştan sona kaç kişi izler. E, bu zaten olayı gösteriyor. Zamanında bizim yaptığımız yayınların NTV yayınlarının reytingi alabildiğine yüksek olurdu. Erdoğan'la son gün yayınlarını alabildiğine yüksek olurdu ve her biri de çok e, insanların hafızasında kalan bölümlerle e, kayda geçerdi. Şimdi Erdoğan sürekli bir yerlere çıkıyor ama geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Bütün bunlar da bize kaybettiğini ve bir devrin kapanmakta olduğunu gösteriyor. Bakalım yarın bunu göreceğiz. Ve yarın gece ve pazartesinden itibaren kaldığımız yerden yorumlarımıza devam edeceğiz. Eğer e, tabii ki seçim ikinci tura kalabilir. Bu ihtimali yabana atmamak lazım. Ama ikinci tura kalsa da ee, ilk birinci çıkacak olan ismin Kılıçdaroğlu ve ikinci turda kazanacak olan ismin de Kılıçdaroğlu olduğu iddiamı e, koruyorum. Vatana millete hayırlı bir seçim olsun ne diyelim. Söyleyeceklerim bu kadar. iyi günler.